Evet arkadaşlar, bu senenin koronadan sonraki ilk denizine gideceğim. Yüzmeye gideceğim. Bakalım nasıl olacak. Bu da Yalova'da. Şu an Yalova'dayım. Buna Yalova Vlog diyebiliriz aslında. Hadi başlayalım. Şu an Çınarcık'a geldik. Çınarcık'ta çok güzel ağaçlar var. Hemen size ağaçları gösteriyorum. Çınarcık burası. Çınarcık'ın denizi gerçekten güzel görünüyor. Saat 4-5 civarlarında gelmiştim. O yüzden hem dalga var şu an hem de deniz bütün pisliğini buraya doğru atıyor. O yüzden tavsiyem geleceklere saat 12-1 arasında gelseniz hem daha temiz olur hem de pis olmaz. Bir seneden beri evet denize girmiyordum. Aynı zamanda koronadan sonra o evde 4 ay boyunca kalmadan sonra deniz güzel geldi gerçekten. Bir deniz macerasının daha sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi Yalova Orman İşletme Çiftliği'ne gideceğiz. Üstümü değiştireceğim. Ondan sonra geçeceğim direkt. Bay bay. Ben size az önce termal yolunu gösterdim. Termal yolu gerçekten çok güzel. Tavsiye ederim. Yalova'da mis gibi çiçek böcek kokuları var. Aynı zamanda böyle ağaç kokusu da insanı mest ediyor. Mükemmel kokusu var. Şu an Yalova sahilde geziyorum. Yani bu koronadan sonra bence iyi geldi gibi. Bu arada bekçiler geziyor. Maske takmayanlar uyarıyor. Maske takmayanlar da var çünkü o yüzden söylüyorum. Ama bazı kafeler, şu an görüntü gitti ama bazı kafeler kapalı, hepsi açık değil. Ama genel itibariyle açık. Onu da söylemekte bulunayım. Bakın burada ne var. Tam ışık görünmüyor ama şurada güzel fotoğraf çekecek yer var. Sevgidir Yalova diyor. Aşk. Şiir yolu diye geçiyor. Şurayı durdurup okuyabilirsiniz. Bakın buralardaki şiiri. Bu yol karşıya doğru direkt biraz kıvrım yaparak geçiş yapıyor, gidiyor. Evet, yerlerde de şiirler var.
Arkadaşlar burası da deprem anıtı. Yalova'da böyle sahilde biraz yürüdükten sonra karşınıza böyle bir yer çıkabilir. Şu an ben gece geldim. Kapalı ama size yine de buraları göstermek istiyorum. 1999 depreminde burada şehit olanları görebilirsiniz. Ve bu aradan geçtikten sonra direkt zaten sahile çıkıyor.